Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Roblox videosu çekeceğiz.
Ve bu ilk videomuz olacak. İlk videomuzda sabırsızlanıyoruz. Ve Ahmet Enes'in videosu bu.
Evet.
Onun yanında arkadaşı İsmail.
Evet. Bugün Watch Wizard oynayacağız. Yani büyü yapma oyunu oynayacağız.
Ve benim videomu Abdullah Yüz yazıp alttan bulabilirsiniz.
Evet.
Şimdi Watch Wizards'a girelim. Watch Wizards
Bu arada İsmail'in kanalında abone olmayı unutmayın.
ve beğenmeyi unutmayın. Ahmet Enes'i de unutmayın.
Evet. Abdullah Öz'ü de unutmayın.
Abdullah Yüz benim sınıf arkadaşım.
Evet, onu da unutmayın.
Evet. Şimdi bizim biz bunu daha önceden oynuyorduk ve daha yeni başladık.
Evet. Mesela büyüme iksirini göstereceğim size arkadaşlar. Böyle bir sürü.
Ve bizi oyundan takip edebilirsiniz ve arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Evet. Şimdi bir sürü kulaktan koyuyoruz. Ve çok büyük oluyoruz. Şundan bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi iksirimizi çıkartalım.
Gant.
Bu arada şunu. Heh. İşiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? İşte.
İçtik. Büyüdü.
Arkadaşlar gör Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyüyoruz. Adam bir tane
Adam bir tane iksir bıraktı, onu içelim mi? Zombi dönüşeceğiz galiba.
İçelim.
Bence içmeyelim, patlayabiliriz. Bunca yemekler boşuna gitmesin.
Değil mi?
İçelim mi?
İçelim.
Ve içiyoruz.
Arkadaşlar şu an şu
Arkadaşlar boğazımız ve hareket edemiyoruz.
Arkadaşlar reset çekmek zorundayım.
Evet.
Çektik resetimizi. Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğim size. Bu kanatlı kızı göstereceğim.
Ve arkadaşlar ben arada sırada böyle bu video çekemem ama sadece Ahmet Enes çekebilir. Ama benim videomu Abdullah Yüz yazın YouTube'a ve oradan da altı gidin.
İşte kalk.
Sonra da oradan oyuncu diye bir kanalım var. Ona basın.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Büyüyoruz.
Büyüyoruz ve küçülüyoruz.
Aa, ne oluyor bize? Oha!
Oyunu bir şey bug'ını bulduk.
Arkadaşlar, o ne oluyor lan? Ar-
Arkadaşlar havada bile bir şey dönüşüp aşağı yapıyoruz.
<laughs> O büyüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hem büyüyoruz hem küçülüyoruz.
Küçülüyoruz.
Büyüyoruz.
<laughs>
Büyüdük şimdi.
Reset çeken bence.
Küçüldük şimdi.
Reset. Oh, kurtulduk be.
Kurtulduk be. Arkadaşlar bu arada bizde kuş falan yok çünkü biz parkurlarda tam iyi değiliz.
Evet.
Diğer adamlar uçuyor. Biz burada oturuyoruz.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi sadece bizde dinamit var. Onu alması kolay.
iki tane beyin.
Arkadaşlar bu arada şimdi maymun kafası yapacağız.
İlk önce şunu bir içelim.
İçelim arkadaşlar şunu.
İçtik.
Arkadaşlar yine böyle bir şey oluyor.
İki tane beyinden koyunca böyle oluyor arkadaşlar. Siz böyle yap böyle olmak istiyorsanız <laughs> denemeyin.
Evet.
İşte tamam arkadaşlar, arkadaşım İsmail al.
Ve şimdi arkadaşlar şimdi ben oynuyorum Ahmet Enes Pratik'te. Ama Ahmet Enes konuşacak tabi değil mi?
Evet. Maymunu göstereceğiz.
Arkadaşlar maymundan önce bir balık alalım.
Hı?
Maymundan önce bir balık alalım.
Evet. Bakalım.
Balık tutmayacağız ama biz denizin içine gideceğiz. Balıkçı Hasan gibi.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada Ahmet Enes'in oyundaki adını söyleyecek şimdi.
Roblox sıfır kırk altı.
Açıklamalara da yazabiliriz.
Evet arkadaşlık ekleyebiliriz size.
Evet.
Siz de oyundaki adınızı söyleyin.
Ya da biz size atarız.
Veya sizde Roblox yoksa indirip adınızı koyup ben size arkadaşlık ekleyebilirim.
Evet. Roblox'u yükledikten sonra geçeriz. Ve arkadaşlar burada sadece Roblox oynamayacağız bu videoda. Bu videoda değil de gelecek videolarda. Ama ben gelecek videolarda olmayabilirim belki. Bu balık burada. Balığı gizli bir yere koymuşlar. Balıktan sonra parti yapacağız. Ba- ama ondan önce de bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi şu balığı koyalım.
Ben gezmeklik ama bu sefer ha.
Arkadaşlar.
Bilmiyorum ya.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Arkadaş
Ve bir dahaki videomuz gelebilir ve görüşürüz.
bu arada görüşürüz.
Görüşürüz.